Peki şunu sormak istiyorum Sayın Erozan. Bütçeyi iktisatlı kullanın, yılın ikinci yarısında biz alacağız dediniz. Hayrola? Ne oluyor? Sizde mi? Si, sizde mi? Sizde mi? Sizde mi Biden? Sizde mi Biden'dan umut bekliyorsunuz yoksa? Ülkede seçim yok. Seçim olsa da iktidarın size verilmeyeceğini biliyorsunuz. Yoksa darbe beklentiniz mi var? Nereden devralacaksınız? Kimden devralacaksınız? Neye göre devralacaksınız? Yani bunu samimi soruyorum. Ne demek ikinci yarısında ben devralacağım, sizden devralacağım? DAEŞ de teröristtir, alçak bir terör örgütüdür. P K K da alçak bir terör örgütüdür. Ama siz bunun ikisini de söylerseniz benim size saygı duyarım. Bütçede de söyledim. Ne kadar sorun varsa, hangi ülkeyle sorun yaşıyorsak mutlaka ve mutlaka Türkiye haksız, AK Parti iktidarı haksız, Cumhur İttifakı haksız. Bu anlayıştan kurtulalım. Yani biz burada, yani bize muhalif olun. Gerçekten muhalif olun. Bakın Türkiye düşmanlığı yapıyorsunuz demiyorum. Ama bize muhalif olurken ne olur ve ne olur Türkiye'ye ve milli çıkarlarımıza da muhalif olmayalım. Ama bize muhalif olun, bizi eleştirin. Örneğin Rusya ile adımlar atıyoruz, hemen eksen kayması yaşıyor diyorsunuz. Arkasından biz, arkasından biz Ukrayna'nın ve Gürcistan'ın NATO üyeliğini destekliyoruz. Bu sefer de bütçede olduğu gibi bizi batıcı diye suçluyorsunuz. E bir karar vermek lazım. Biz karar, biz bunun dengesini çok iyi gidiyoruz biz. Biz kararımızı verdik, uyguluyoruz kararlı, dengeli bir şekilde götürüyoruz. Siz de, siz de bunu anlayın. Şimdi Rusya ile de anlaşamadığımız noktalar var. Kırım konusunda, Ukrayna konusunda, Gürcistan konusunda, Suriye'de, Libya'da anlaşamadığımız konular, noktalar var. Bazen farklı taraflarda olmanın avantajını da yaşıyoruz. Müzakerelerde olsun, işte Anayasa Komisyonu'nun e, toplanmasında olsun birçok alanda bunun faydasını da görüyoruz. Ama anlaşamadığımız noktalarda da yine ortak çıkarlarda buluşmaya devam etmemiz lazım. Sayın, Sayın Milletvekiline Feleknas Uca'ya bir soru sormak istiyorum. Siz Sincar'da Yezidilerin şimdi çektiğini, ne çektiğini biliyor musunuz? Yezidi, Yezidi, Yezidi kardeşlerimiz, Yezidi kardeşlerimiz önce DAEŞ'ten çekti, doğru. Keldaniler de çekti, Aramiler de çekti. Fakat siz Nobel ödüllü ve DAEŞ kurbanı Naira Murad'ı dinlediniz mi? Naira Murad bana ve herkese şunu söyledi. P- DAEŞ gitti, P K K geldi. Şimdi P K K Yezidi, Ezidilere zulmediyor. Bana da dedi ki sayın milletvekili ne olur operasyonlarınızı durdurun. Çünkü P K K bizim çocuklarımızı Sincar Dağı'na götürüyor. Siz uçaklarınızı gönderince kendileri saklanıyor, bizim çocuklarımızı öne atıyor, ölen bizim çocuklarımız dedi. Naira Murat'a sorun. Bana inanmıyorsanız Naira, Naira Murat'a sorun. Siz bir Yezidi olarak bunu sorgulayabiliyor musunuz? Neden sorgulayabiliyor? Aramilerin, Aramilerin Suriye'de çektiği zulme duyarsız mı kalıyorsunuz? Siz Almanya'da büyümüşsünüz, orada parlamenterlik de yaptınız. Dünya Aramiler Kongresi Başkanı'na, Johnny Messo'ya ve diğerlerine sorun lütfen. P K K'nın Kürtlere, Yezidilere, aynı şekilde Keldanilere, aynı şekilde Aramilere ve oradaki mazlumlara nasıl zulmettiğini onlardan bir dinleyin lütfen. Okulları nasıl kapı, kapattığını dinleyin onlardan. Rica ediyorum sizden. DAEŞ de teröristtir, alçak bir terör örgütüdür, P K K da alçak bir terör örgütüdür. Ama siz bunun ikisini de söylerseniz benim size saygı duyarım. Ve son olarak yine mensubumuz Ünal Çeviköz'e öncelikle bütçemiz yetersiz dedi. Verdiği destek için Ahmet Erozan'a özür dilerim. Çok teşekkür ediyorum. Siz de müsteşar yardımcılığı yaptınız. Hiçbir zaman ödenek sıkıntımız olmadı. Ne zaman Maliye Bakanlığımızdan ödenek istediysek ilave, siz de İMAT'tan sorumluydunuz. Hepsi geldi. Ama
Selamlar.
fakat fakat İsrail'e bir saniye efendim. İsrail'e büyükelçi atamadık. Atasaydık yayınlardık. Atadığımız zaman olur. Peki şunu sormak istiyorum Sayın Erozan. Bütçeyi iktisatlı kullanın, yılın ikinci yarısında biz alacağız dediniz. Hayrola? Ne oluyor? Sizde mi? Si, sizde mi? Sizde mi? Sizde mi Biden, sizde mi Biden'dan umut bekliyorsunuz yoksa? Ülkede seçim yok. Seçim olsa da iktidarın size verilmeyeceğini biliyorsunuz. Yoksa darbe beklentiniz mi var? Nereden devralacaksınız? Kimden devralacaksınız? Neye göre devralacaksınız? Yani bunu samimi soruyorum. Ne demek ikinci yarısında ben devralacağım, sizden devralacağım? Ha, gelip bakanlığımızda bizimle çalışmak istiyorsanız, yardım etmek istiyorsanız kapımız açık. Biz de geliriz partinize, sizinle her türlü dış politikada beraber çalışırız.
Evet. Sayın Başkanım.
Selamlayalım Sayın
Sayın Başkanım kısmında da belki yanıtlarım. Değerli milletvekilleri, gerçekten gerçekten dış politika yoğun bir mesai gerektirir. Ve bizim arkadaşlarımızla beraber biz yoğun çalışıyoruz. Bizim milletvekillerim, bizim milletvekillerimiz gibi parlamenter diplomasisinde diplomatlarımız da her alanda çok yoğun çalışıyorlar ve insana dokunuyorlar. Bugün NATO'da NATO'nun geleceğini, geleceği hakkında rapor hazırlayan on diplomattan birisi bizim arkadaşımız. Bugün gemide ilacı biten vatandaşa ilacını ulaştıran da bizim diplomatımız. Özetle biz önce her zaman masadan ve diyalogdan yana olduk. Bundan sonra da böyle olmaya devam edeceğiz. Çıkarlarımız neredeyse oraya gittik. Ülkemizin, milletimizin çıkarlarını korumak için çalıştık. Ancak sahada da her zaman barışı ve adaleti sağladık. Değerli milletvekilleri, naif değiliz. Real politiği çok iyi biliyoruz. Dış politikada, siyasette duygu vardır ama özellikle dış politikada her şeyin sadece duygularla gitmediğini çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla gerçekçi bir dış politika izlemeye çalışıyoruz. Burada kalıcı husumetlerin olmadığını sizler de dış politikayı biraz bilen herkes bilir. Tüm e, derslerimizde bizlere bunları da öğrettiler. Fakat milletimizin çıkarı neyse ona yönelik dış politika belirlemek ve uygulamak da bizlerin, sizlerin, hepimizin e, görevidir. Dış politikada sorunlar yok mu? Var. Dış politika dikensiz gül bahçesi değil ki, her yerde sorun var. Aynı şekilde diplomasiyi yürütürken sorunlarla karşı karşıya kalabilir misiniz? Zorluklarla karşı karşıya kalabilir misiniz? Evet, kalırız. Biz de kalıyoruz. Ama bizim görevimiz bunları aşmaktır. Bunun için çaba sarf etmektir. Dolayısıyla bir ülkeyle yaşadığımız zaman ne olur sayın milletvekilleri bizi eleştirin, evet. Ama ne olur burada her şeyin sorumlusu olarak Türkiye'yi göstermeye çalışmayın. Şimdi burada Sayın Engin Altay Grup Başkan Vekilimiz de Kıbrıs'ta yetmiş Kıbrıs'ta bin dokuz yüz yetmiş dört ruhundan bahsetti. Biz tüm bu adımları atarken komisyonda da söylediğim gibi samimiyetle söylüyorum. Biz bin dokuz yüz yetmiş dört ruhuyla hareket ediyoruz. Biz rahmetli Ecevit'in ruhuyla, biz rahmetli Necmettin Erbakan'ın ruhuyla, biz rahmetli Alparslan Türkeş'in ruhuyla hareket ediyoruz ve o ruhu yaşatıyoruz.
Ama maalesef üzülerek söylüyorum ki kapalı Maraş'ı açmamızı bile sizin mensuplarınız sorguladılar. Bizi suçladılar. Yok, hayır, hepsini elbette envanter, envanter çalışması yapıyoruz. Uluslararası hukuka uygun bir şekilde olması gerekiyor. B M kararlarına uygun bir şekilde olması gerekiyor. Orada herkesin mülkiyeti var. Mülkiyet haklarına saygılı bir şekilde yapmamız lazım. Her şeyin bir zamanı var ama en azından ilk attığımız adım, adım konusunda da sizlerden doğrusu destek beklerdik.